Bir futbolcu var, üç kişi bunu biliyor, bir kişi bilmiyor. Bakalım kim yalan söylüyor.
Golcü.
M L S.
Galibiyet.
Maliyet.
Sakatlık.
Petrol.
Beklenti.
Sert şut.
Derbi.
Seyfo dayı.
Anne.
Cristiano Ronaldo.
Beyler hiçbir fikrim yok. <laughs> Yani bir Doğukan'dan şüphelendim ama sonrasında o da toparladı gibi hissettim. Onurcan'dan şüphelendim. Sonrasında o da toparladı gibi hissettim. Orhan abiden şüphelendim, o da sonrasında toparladı.
Ben şöyle düşünüyorum. Imposter ipucunu ilk turda verip ondan sonra da ikinci turda falan topçuyu anladı. O yüzden verilen genel kelimeler benim biraz dikkatimi çekti. Burada Doğukan'ın golcü ve Onurcan'ın galibiyet bana biraz çok risksiz kelimeler olarak geldi hocam.
Ya ben hemen galibiyetin açıklamasını yapayım. Çok yakın zamanda gündemimizde olan bir isim olduğu için Imposter'ın ismi ilk turda anlamaması adına ben ilk turda çok net ve Imposter'ın da anlayamayacağı şekilde bir isim vermeye çalıştım. Bu benim eksikliğim de olabilir. Ben bu futbolcunun M L S ile ilgili bağlantısını bilmiyorum açıkçası. Ben o yüzden ilk başta Ferhat'tan şüphelendim. Ama dediğim gibi ben bilmiyor da olabilirim. Bu konuyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Ben aynı şekilde Onurcan gibi ilk kelimedeki safe'likten dolayı golcü dedim. Onun dışındaki kelimelerim zaten ortada.
M L S olayını ben de çok bilmiyorum ama ilk turda alınacak bir risk olmadığını düşündüğü için vardır bu adamın bir bildiği diyerek onu hiç düşünmedim. İlk turda böyle bir risk almaz diye.
Yani ben şöyle söyleyeyim abi, bu futbolcuyla ilgili çok net bir ipucu verebiliyoruz ya aslında. Bunu ilk verecek kişinin kim olacağını çok merak ediyordum. Ve onun da imposter'ı öğrendikten sonra söylediğini düşünüyorum. Ben o yüzden Ferhat'tan şüpheleniyorum açıkçası.
Ya bu arada şöyle bir şey var. Sonrasında sen biraz daha olayı spesifikleştirdin bence ama Doğukan hep çok genel kelimelerde kaldı. Yani golcüyü de bir yere oturtturursun, sakatlığı da bir yere oturtturursun, derbiyi de bir yere oturtturursun yani. Seyfo dayıyı oturt hadi bir yere.
Arkadaşlar bu oyuncu hem M L S'te hem Suudi Arabistan'da hem de Türkiye'de oynadı. İngiltere'si de var. Yani Onurcan'ın burada biz konuşmaya başladığımızdan beri sürekli saldırgan bir tavır içinde olması benim oyumu açıkçası netleştirdi. Dilerseniz oylamaya çok uzatmadan geçebiliriz.
Çok karışık bir durumdayız. Doğukan'ın da bir söz hakkı istedi. Ona da bir son söz hakkı verelim.
Ben Fea'nın oyuncuyu anladığını göstermek için oyuncunun kariyerine dair bütün infoları sıktığını ve kendini safe'e atmaya çalıştığını düşünüyorum. Oylamaya geçebiliriz.
Ben Onurcan diyorum.
Ben Feya diyorum.
Ben de bu arada Doğukan'dan şüpheleniyordum. <laughs> Ama Doğukan'a verirsem o da F A'ya verecek oyunu. O yüzden stratejik olarak Onurcan'a veriyorum.
Tahminler üzerine ben de Fea'ya veriyorum.
Bendim arkadaşlar.
Sen miydin?
Bendim evet.
Senin ilk kelimen neydi abi?
Maliyet.
İlk turda anladın mı? Yoksa ipucu muydu?
İpucu pahalı idi. Maliyetli biridir diye düşünerek onu söyledim.
İnanılmaz.
Yıllardır bu oyunu oynuyorum. En çok şaşırdığım oyun oldu. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Utandırdın beni.
Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.